Gelibolu'da rastladığımız bu kaplumbağa türü ağır adımlarla evinin yolunu bulma çabasında. Kısa bir yemek molası onu hem dinlendirip hem de kaybettiği enerjiyi toplama fırsatı verecek. Bu kadar mola sanırım yeterli. Artık eve gitme zamanı geldi. Hava kararmadan evini bulmak zorunda. Eve dönmek o kadar da kolay olacağa benzemiyor. Umarım Cem Bey'in hazırladığı bu belgeseli beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.